Evet, merhaba selamlar. Bu hafta sizlerle birlikte Huawei FreeBuds dört i isimli Huawei'nin en ucuz ve aktif noise cancel özelliği olan kulaklığını inceleyeceğiz. Normalde biliyorsunuz bu geçen hafta çoğu kişi inceledi ama ben ameliyat olduğum için şimdi ancak kutusunu açabiliyorum. Ben de açayım, şöyle bir üzerinden hızlıca geçeriz. Arkasına bakıyoruz. Hatta şöyle bir parlayan jelatinini alayım da şunu rahat rahat açalım. Kutunun arkasına bakalım. Aktif noise cancel özelliği var diyor. Full şarjda on saat götürebiliyor diyor. İşte kristal netlik seviyesinde ses var diyor. on dakika şarjla dört saat müzik dinleyebiliyorsunuz diyor. Öyle. Onun dışında seri numaraları vesaire var. Şimdi açalım. Elimde açıyorum. Kutunun içine bakalım. Bir tane tip A'dan tip C'ye bir kablo var. Kitapçığın içine bakalım neler çıkıyor. Herhangi bir silikon vesaire var mı? Var. Silikonları değil de bu sünger şeyler çıkıyor. Başlıklar çıkıyor. Onları da göstereceğim. Şöyle tipimiz de bu. Bendeki siyah, şöyle yumurta gibi. Altına tip C girişi var. Şurasında ışığı var. Şöyle açınca zaten belli olacaktır. Kırmızı yanıyor. Şöyle. Bu yumuşak plastik kulaklık şu. Yani tipinde bir sıkıntı yok gibi. Ama içinde sünger çıkıyor. Sünger gibi gördüm de. Üzerinde normal şey geliyor. Yani medium geliyor. Ve small ve large da içinden çıkıyor bu arada. Ayrıca rahatsız oluyorsanız. Şimdi bunu telefonumuza bağlayalım. Bu arada bu kulaklık hani Huawei deyince sa- sadece Huawei ile çalışıyor gibi düşünen varsa düşünmesin. iOS'ta da Android'de de rahat rahat çalışıyor. Keza Huawei'nin de Android ama işte hani şey yok ya. Tam böyle Google servisleri erişim yok ya. Yanlış anlaşılmasın diye söylüyorum. Huawei A I Life uygulamasını açıyoruz. Buradan ekliyoruz. Hatta şöyle kapağını da açalım da görsün iyice. FreeBuds dört i direkt buldu. Normalde başka telefonunuz varsa direkt Bluetooth'tan da bağlayabiliyorsunuz. Bu bağlantı kurma kısmı aa, bitti, süper.
Yüzde verince bir uzun sürecek sanmıştım ama.
Evet. Case'in şarjı yüzde altmış beş diyor. Left right'ta da daha sonra diyelim. yüzde yetmiş diyor. Şöyle kısa yolları var. Bakalım kısa yollara. Çift dokunma. İşte oynat, duraklat. Sol kulaklıkta çift dokununca mesela oynat, duraklat olsun diyorsun. Ya da işte sonraki şarkı, önceki şarkı, sesli asistanı uyandır ya da hiçbiri kapatabiliyorsunuz. Şu an oynat, play and pause'da işaretli. Sağda play and pause. Sağda play and pause olsun. Solda sesli asistan olsun. Bir de bir komut daha var. Dokun ve basılı tut. İşte gürültü kontrolü olsun sağ ve solda diyor. Evet. Gürültü engelleme kapalı. Dış farkındalık. Bu dış farkındalıkta dışarıdaki mikrofonu açıyor. Dışarıdaki sesleri kulağınız duyabiliyor. İşte koşarken, işte araba kullanırken ya da bisiklet sürerken hani böyle dış çevrede sesleri duyun, duyun diye. Ayrıca bir arkadaşınız falan filan şey yaparsa. Şimdi gürültü engelleme şu an kapalı mesela. Ben bunu bir takayım. Gürültü engelleme şu an açıldı.
Kesti mi sesi?
Kesti.
Rahatsız ediyor mu?
Şey yok. Hani böyle aktif noise cancel bir ses ki white noise dedikleri bir ses olur böyle çın diye.
Hmm.
Bunda yok mesela. Şimdi konuş bakayım. Şu an awareness'ta sanki kulağımda hiçbir şey takılı değilmiş gibi.
Duyabiliyor musun beni?
Şu farkındalık modu da geçirgenlik modu yani. Direkt sanki kulağınızda hiçbir şey yok.
Şeffaf.
Şeffaf mod yani. Aynen. Giyimi algılama açık kapalı yapabiliyorsunuz buradan. Menüsü güzel. Bir ses kalitesine bakalım.
Giyme algılama dediği şey değil mi? Çıkartınca duruyor.
Ha, çıkartınca duruyor mu durmuyor mu? Taktım geri. Takınca tabii Epidemic Sound olduğu için devam etmiyor da.
Browser'dan açık bir de uygulama falan da değil yani, o yüzden devam etmiyor.
Aynen. Dur bakayım. Kulaklığın teknik özelliklerine geçmeden önce biraz dinlediğim kadarıyla bir şey anlatacağım. Kulaklığın sesi güzel bence, kötü değil. Biraz da siz dinleyin bakayım, yorum yapın. Başkana veriyorum şu an. Tak bakayım. Tekniğe en son kapatmadan önce gireceğim ama ben mesela sesi biraz boğuk bekliyordum ya da böyle kötü bekliyordum.
Gayet iyi bence ya.
Aynen şu an zaten şeyde.
Sen biraz boğuk mu demiştin?
Hayır, boğuk bekliyordum dedim.
Ha, ben de öyle bekliyordum ama gayet iyi çıktı. Ben sevdim yani.
Yani bunun tek handikapı bence kulaklığın batarya süresi çok az. on saat gidiyor. Case'le beraber yirmi saat diyorlar. Biraz tekniğe girelim hatta ya. Ama şeyi söyleyeyim rahat rahat. yedi yüz elli liraya Active Noise Cancel özelliği olan bir kulaklık arıyorsanız böyle kulak içi. Tabii kulak içi seviyorsanız sevmiyorsanız orası size kalmış. Şöyle bir giriş var çünkü. Ama kötü diyemeyeceğim kulaklığa. İlk şeyi çok iyi bence.
Cebe daha kolay girsin diye mi yapmışlar?
Evet evet bu biraz şey hani dört i modeli ya, daha böyle basic işte küçük ince diğerine göre daha, o yüzden zaten pili mesela biraz daha ufak. Bu arada şu kulağımıza taktığımız kısımlar bak mesela şuradaki metal detayları falan çok güzel bence şu. Şu detay mesela bak. Artık sensör müdür değil midir bilmiyorum ama.
O şunun şuradan güç alması için sanırım.
Şurada Huawei yazdı bak, burada tuş varmış bu arada. Onu da görmemişim az önce. Şu aşırı hafif bunlar. Tüm gün takarsanız falan yormaz. Şöyle şurası bir mikrofon girişi şu taraf. Bir de şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum ama çift mikrofon girişi dediğim sistem var. Bir buradan bir buradan. Bu da işte hani rüzgarlı havada falan sesinizi temizliyor. Ters frekans basıyor vesaire. Gürültüyü azaltıyor arka plandaki. Farkındalık modu var. Az önce bahsettiğim güzel bir mod. Normalde kulaklığınızı takınca bu tatta kulaklıklar hep tıkar kulağa, bir şey duyamazsınız. O farkındalık modu işte awareness ya da işte şeffaf mod ne derseniz deyin. O mod oldukça başarılı oluyor. Yine müzik dinleyince müzik duyuyorsunuz ama dışarıdaki atıyorum bir korna sesi vesaire bir şeyleri duyabiliyorsunuz. on dakikalık şarjı dört saat gitmesi bence güzel bir özellik. Hani oldu bitiyor bir şey oldu. on dakikalık şarjı dört saat gitmesi yüksek bir özellik. Tabii ki de burada Active Noise Cancel özelliği kapalı bir şekilde büyük ihtimalle bu rakamlar dört saate kadar çıkabiliyor. on milimetre dinamik bobin sürücü var diyorlar üzerinde. Bobin sürücüsünü falan bilmiyorum ama sesi gayet bence temiz veriyor. Yani bu fiyat bandında Active Noise Cancel mesela e, bilmediğiniz markalar da var. Hani böyle Huawei değil de birkaç Çin malı marka daha var. Onlar işte beş yüz altı yüz bandından başlıyor ama hani ben servisine işte Huawei olsun vesaire yarın öbür gün bir kampanya olur vesaire diyen varsa güzel kulaklık hakikaten yedi yüz elli lira için. Şöyle göstereyim şimdi, kurarken bir A I Life uygulamasına girdik ya. Normalde bir daha ona girmenize gerek yok. Huawei telefonlar için konuşuyorum. Şöyle açınca otomatikman direkt bağlanıyor cihazınıza, telefonunuza. Bak şöyle geldi. Onu, o işlemi bir daha bir seferlik yapacaksınız. Keza işte iOS ve Android, diğer Android cihazlarınızda da. Bu arada açınca hızlı bir şekilde bağlanıyor. Toplam pil ömrüne kadar. Şimdi on saat dediğim sadece kulaklıkların ömrü aslında on saat. Toplam pil ömrü de case'le beraber yirmi iki saat bir pil ömrüne sahip. Valla yani ben işte dediğim gibi ameliyat oldum. Herkes inceledi, izledim. Herkes böyle iyi yorum yapmış. Dedim bakayım hani bir eksiği gediği var mı? Bence temiz ses veriyor. yedi yüz elli liraya hatta öyle bir fiyat koymuşlar ki bunun daha pahalısı vardı Huawei'nin. Yani mesela onu almazsın bile. Öyle bir şey hani tabii ki de görünüş açısından o biraz daha premium eyvallah falan da. Hani aratmıyor bence yani, kötü değil.
Çok güzel, ben çok beğendim.
Güzel yani, hiç şey değil.
Çok rahat, hafif, sesi de güzel.
Aynen. Benden geçti bu. Ama yine tabii ki de bu ses konusu biz ne dersek diyelim dinlediğiniz müziğe göre, kulak yapınıza göre bile değişebilen bir şey. Ben burada kalkıp size bunu işte mikrofona bağlasam versem yine cam gibi duymuyorsunuz. Telefonunuzdan duyacaksınız. Başka hoparlörden duyacaksınız.
O yüzden keşke bu pandemi olmayaydı da herkes böyle Huawei shoplarda ya da işte başka marketlerde deneyip kendi deneyimleyebileydi diyorum. Şimdi bir e, Apple'da bir deneme yapalım. Apple'da da hani çalışıyor mu, fonksiyonda çalışıyor mu, çalışmıyor mu diye onu göstereyim. Android'de yine kurarsınız gözükür ama merak edenler için. Şöyle geldi Huawei FreeBuds dört i diye. Ayarlar kısmında herhangi bir ayar sekmesi olmuyor. Fakat yine basılı tutunca, hani dokunup basılı tutunca Active Noise Cancel on off diye ablamız bize konuşuyor. Yine buradan da bir bastı bir şarkı açalım mesela. Mesela doksan bir. Oo. Şimdi şey deneyeceğim. Kulaklıktan çıkartınca duruyor mu? Mesela en son ayarında duruyor olarak gelmişti. Şöyle bir şey, kulaklığı çıkarınca da müzik durmuyor bu arada Apple'da. Yani bırakayım bakayım. Yok. Ama en son yaptığım o Android'deki ayarlar geçerli mesela. Hani ayar yaptım, sonra tekrar buraya pairing yaptım.
Ha.
Tuşları mesela ne yapmıştık? Sol tarafa iki kere dokununca asistan bağlansın demiştik mesela. Şöyle yapınca.
Kulağında mı olmuş?
Kulağımda mı olması gerekiyor bilmiyorum. Şu bakayım. Kulağımda olması gerekiyor sanırım. Sana da böyle gelmişti. Yani Android'de ayarlayıp direkt burada kullanabiliyorsunuz olduğu gibi.
Tizler nasıl?
Dinle bakayım. Ben beğendim ya. Ben önceki tarafta da beğendim. Burada hani bizim klasik baslarla maslar dinle.
Ben beğendim.
Vereyim mikrofonu.
Güzel girdi. Kaliteli girdi.
Bence tizleri mizleri gayet yerinde bu arada. Hiç öyle çirkin değil kulaklık ya. Yok, benden geçti bu kulaklık. Bayağı iyi. Bu arada I P altmış sekiz sertifikası, suya toza dayanıklılık falan vesaire gibi bir şey yok.
Bayağı iyi.
Hani onu sormuştun sen bana çekimden sonra da.
Gayet.
Bu arada Apple'da da test ettik. Gayet cam gibi temiz, hiçbir sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Ee, Android'de yaptığımız ayarlar da burada direkt geçerli oldu. Pairing modunu açtık yan taraftan. Hani sıfırlamadı kulaklığı da. Benim giriş yaptığım tuşlar şeklinde yaptı. Canavar gibi de çalışıyor. Siri emriyle de ulaşabiliyorsunuz. Yani illa telefonunuzun Huawei ya da Android olmasına gerek yok. Sesi de bence güzel. Herhangi bir fark da olmadı Android ile Apple arasında.
Başka renkleri var mıydı?
Beyazı var. Seramik beyazı var. Ama ben siyahını göndermelerinden daha memnun kaldım. Beyaz beyaz hepsi böyle şey sanki tek düze gibi olmuştu. Siyahını daha çok sevdim o yüzden ben. Böyle kısa bir inceleme. Ürünün linki açıklama kısmında var. Mevcut. Güncel fiyatına oradan ulaşabilirsiniz bu arada. Ben video çektiğimde fiyatı ne olur bilmiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir yerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.